Videomuza hoş geldiniz. Eğer benim videolarımı seviyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen ama lütfen lütfen rica ediyorum. Ş- e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman başlıyoruz. Ay, YouTube'dan da bildirim gelmiş. Neyse, bakarız arkadaşlar. Hello Neighbor'a giriyoruz. Zaten bu şimşir kafayla e, eğlenmek eğlenceli oluyor. Tam bir şimşir kafa. Şu tipe bakın arkadaşlar ya. Armut kafa. Ya yeni oynayalım. Evet. Şimşir kafa. <laughs> Ya şuralara geç. Psikolojimizi bozacağım arkadaşlar ya. Boş verin. Gidelim topa. Aha, iki şimşir kafada. Kazım Usta'nın şimşir kafa çocukları kaybolmuş. Arkadaşlar şu kısmını hemen size hızlandırayım mı? Evet, bence hızlandırayım. Çok uzun arkadaşlar. Bu şimşir kafayla uğraşmak uzun sürüyor zaten. Ben size hemen yapayım. Arkadaşlar tam bir şimşir kafa. Neyse hızlandır. Evet arkadaşlar, anahtarı aldım. Ve gidiyorum. Şimşir kafa bebelak. <laughs> Arkadaşlar gidiyoruz. Ben gidem. Hoppala. Geldik arkadaşlar. Ay. Hemen hemen koş koş koş. Buradan gidiyorsunuz zaten. Öğrenmiştiniz bölümü geçerken. Neyse, komik anlar yapacağız ama. Şu anki konumuz bu. Şimdi şuradan bir vuracağız bam diye. Şuradan bir vuruyorsunuz. Bam. Olmadı lan. Ha, oldu. Pam. Şimdi Kazım Usta'nın buraya gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu şimşir kafa diyeceğim ben. Bunu like up buldum. Şimşir kafanın gelmesini istiyorsanız size bir taktik. İyi bakın. Bir saniyesini bile kaçırmak istemezsiniz gençler. Ay, ay çocuklar işte, tamam. Ya bas. Hı. Tamam. Gidelim. Şunu atın, hiç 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 gerek yok. Ya bölümü geçmek için değil ama bu komik anlamda. Unutmayın. Şimdi buradan açıyorsunuz. Gittir diyelim. Şimdi gelecek o Kazım Usta. Ay şimşir kafa. Şimşir kafa gelecek. Bakın kapı da açık. Şimşir kafa burada. Gel bakayım şimşir kafa, özlemişim seni.
Arkadaşlar şuradan atlayayım ya. Ya ben de bu oyunu çok... Ay aman bu oyunu buldum ama çok güzel abi. Arada bir kekelemeye de başlıyorum ya. Gidelim. G- gide ee, geliyor. Hua! Biz Ronaldo'yuz abi ya. Ronaldo'yuz, değil mi? Ron... Yok. Abi Sonic. Sonic Edit Sonic'iz biz. Değil mi? Sonic. Sonic gibi hızlı koşuyoruz. Gel bakayım ucube. Sonic'iz işte. Al sana Sonic. Al sana Sonic. Al sana Sonic işte. E biz Sonic'iz kardeşim işte. Küçüklüğümüzden beri. Kardeşim. Arkadaşlar ben küçüklüğümden beri Sonic fanıyım. Siz bile Hello Neighbor fanıyım. Arkadaşlar siz nesiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ne fanısınız işte. Yazabilir. Among Us kılığı beni korur ki. Ay ben de bunu Hello Neighbor Kazım Usta sandım. Şu mankeni. <laughs> Bu da durmuş kapıda böyle. Ve ay ödüm koptu. Arabam yapar. <laughs> Göremiyorum ki kör Kazım Usta. Kör kör kör. Bu muydu kör? Şimşek kafa. Nerede bakalım? Arkadaşlar hemen kaçıyorum ben. Yeter bu daha da uzamışsın. Ben kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. İyice bir kaçtım. Aa yeter be. Vallahi yeter ya. Şimşek kafa ya. Yeter. Allah'ım ya Rabbim. Neyse kaçmayı başardım. Onu burada bir bırakayım. <laughs> Bıraktım onu orada. Aha. Ay. Kaçtım ki ya. Kapadım onu şimşek kafayı orada kilitledim. Kaçıyoruz kardeşim. Biz tabii ki buradan kapayacağız öyle. Ama o geri açabilir işte. Onun da eli kolu yok mu herhalde yani. Açar bence. Eli kolu yok mu zaten ya, açar ya. Hadi. Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Hop. Jeneratörü çalıştıralım. Ay, ay çalıştıralım ya az önce. Açıldı değil mi? Ya yine kapamışım. Ya buna bir kere basınca iki kere gidiyor. Tamam. Düğme atmış arkadaşlar ya. Milletin evinde şalter atar, bizde düğme atar. Buton atar.
Ya ne bakıyorsun ya? Şimşir kafa. Arkadaşlar bu şimşir kafa bana ne, bana ne? Bakıyorum. Gel buraya şimşir kafa. Ben seni oraya kilitledim, açmışsın. Arkadaşlar şunu daha da uzatmayalım, hemen gidelim ya. Çok uzun sürdü video. Özür dilerim. Sizden özür diliyorum, lütfen izleyin ya, lütfen. Ya al, al işte bu şimşir kafa yüzünden uzun sürdü. Allah Allah. Pop. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.